ASİ'deki Antakya sergisi Princeton Üniversitesi'nin 1930'lu yıllarda Hatay bölgesinde yaptığı kazıların hikayesini anlatıyor. Bu proje Anadolu Medeniyetleri Araştırma Merkezi'nin direktörü Scott Redford tarafından başlatıldı. Buradaki proje içerisinde öncelikle bu 1930'lu yıllardaki kazılara ait arşiv Princeton Üniversitesi'nden talep edildi. Ve bu arşiv üzerinde yapılan çalışma sonucunda sergide yayınlanmak üzere 20 adet fotoğraf şu an bizleri bekliyor. 1930'lu yıllarda aslında dönemi içerisinde bir devrim sayılabilecek bir özellik bu. Çünkü o dönemde zaten fotoğraf makinesi bile yeterince ileri teknoloji sayılırken bir tane de filmin olması gerçekten bizim için de çok önemli. Bu filmde neyi görüyoruz? Bir kazının başlayışından sonuna kadar nasıl işlediğini anlatan bir film bu. Bu film de aynı zamanda serginin bir parçası. 6 dakikalık. Şuna özen göstermişler. Dediğim gibi bir kazı başlayışından sonuna kadar hangi aşamaları içeriyorsa, kazı alanına gidişten tutun, kazı alanında yapılan kazı, sonrasında eserlerin temizlenmesi ve hatta işçilere yapılan ödemeler de dahil hepsi bu belgeselde yer almakta. Kazı için ilk adımlar 1930 yılında atılıyor ve 1931-1932 yılları ile birlikte Antakya'da bu Amerikalı bir ekip Princeton Üniversitesi'nin kazıları başlıyor ve bu süreç içerisinde 1939'a kadar inanılmaz bir arşiv çalışması yapıyorlar bu kazılara ait. Toplamda 5500 adet fotoğraf çekiliyor o dönemde ve şu an bunların hepsi de Princeton Üniversitesi arşivlerinde saklanmakta.